Ondan önce şunu, o nedir Mehmet? Ne bu Mehmet? Müthiş yakışıklı aşkım ruhun bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Evet yakışıklılığın doğru. Maşallah. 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 <laughs> maşallah. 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 Ay Nurcan sen de bir şey söyle. Can söyleyecektim tam yakışıklılık değil sadece. Allah seni kahretmesin. Bir insanın kafası nasıl bu oturabilir Allah Bir insanın kafası bu vücuda nasıl tam oturabilir ben? Sadece bu çarpıcılık, müthiş etkileyicilik, Baştan çıkarıcılık. Her şey var maşallah. Maşallah. maşallah Siz buyurun. <laughs> hocam çok kudretlisiniz. Kalp atışlarımızın sesi duyduğuna inanamıyorum. Maşallah, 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 maşallah inanamıyorum. Ceylan Ay. Hanım sizden rica edeyim. Aşkım bugün cildine daha da bir güzellik gelmiş maşallah. Çok mükemmel bir elektrik var işte. Harika. Çok çok <laughs> <hocam>. spor. <laughs> spor, spor, spor ve ha. sağlıklı beslenme. Evet, maşallah. Hocam maşallah. Yıldım hocam dinliyorum. İnşallah hocam. Hocam yalnız karizman <laughs> Didem hocam da hiç boş değildir. Kendisi o inşaat mühendisliği <laughs> okuyor. Konyalı 1.90 boyunda. <laughs> Öyle yanımızda bomboş tipler de yok yani. Yanımızın üzerinde durmadan geçersek sanırım. <laughs> Ama Hırsızlık o ayrı olur. sabaha kadar devam ediyor. <gülüyor> evet, evet <gülüyor> Maşallah. <gülüyor> ya Allah'ım delireceğim. Harika. Ya Crytek harika. Bak yemin ediyorum harika. <gülüyor> <gülüyor> ya şu nerede o? Onun o çıktığı an nerede? Allah ya Tam bu ne bu? Bu muhteşem muhteşem.